Merhaba kripto severler. Bugün sizlerle önümüzdeki 15 gün boyunca kripto dünyasında bizleri bekleyen en önemli gelişmeleri paylaşacağım. Bu ay kripto piyasasında neler olacak, hangi güncellemeler yatırımcılar için kritik, hepsini detaylandıracağız. 17 Ekim'de Avalanche'ın Subnet Performans ve Güvenlik güncellemesi geliyor. Bu güncellemenin AVAX üzerinde olumlu etki yaratması bekleniyor. Near'ın Nightshade güncellemesi 17 Ekim'de devreye giriyor. Stake ödüllerinde artış ve ağ ölçeklenebilirliğinde büyük bir adım olarak belirtebiliriz. 19 Ekim'den sonra Tezos'un Mumbai adlı protokol güncellemesiyle ağdaki işlem hızlarının artması ve işlem maliyetlerinin düşmesi bekleniyor. 22 Ekim'de beklenen Hydra Scaling çözümündeki yeni gelişmelerle Cardano'nun ölçeklenebilirliğini artırması bekleniyor. FVM, Fantom Virtual Machine lansmanı 22 Ekim'de. Bu, Fantom ağında daha hızlı ve daha verimli işlemler sağlayacak. Bu gelişme Fantom'un fiyatını olumlu etkileyebilir. Algorand'ın yönetim oylamaları 24 Ekim'de başlıyor. Topluluk oyları, ağın gelecekteki yönünü belirleyecek. Bu kritik oylama algo fiyatında dalgalanmalara sebep olabilir. 26 Ekim'de Filecoin Virtual Machine, FVM güncellemesi planlanıyor. Bu güncellemenin depolama çözümleri ve veri güvenliğinin iyileştirilmesini sağlayacak. Ve 29 Ekim, Bitcoin'in White Paper'ının yayımlanmasının 15. yıl dönümü. Bu tarih kripto dünyası için çok önemli. Bitcoin'in yolculuğu tam 15 yıl önce bugün başladı. Ekim ayında bizleri birçok heyecan verici gelişme bekliyor. Güncellemeler, lansmanlar ve airdroplar piyasayı hareketlendirebilir. Siz de bu önemli tarihlere dikkat edin ve portföyünüzü bu olaylara göre optimize etmeye çalışın. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.